İnsülin ve glukagon hormonları. İkisi de şekeri dengelemeye yönelik, kan şekerimizin sağlıklı bir düzeyi var ve onu dengelemeye yönelik hormonlar. Zıt etkili çalışıyorlar, yani antagonistler. Peki nereden salgılanıyorlar? Şimdi ikisi de kan şekerini düzenlemeye yönelik dedik. Yani iki hormonu da paket halinde düşünüyorum. Bu ne demek? Aynı yerden sentezlendiğini aklımda tutacağım. Aynı organdan sentezlendiklerini. Peki orası neresi? Pankreas. Bunu nasıl aklımda tutabilirim? Şu şekilde. Şimdi hormonların çalışma prensibi ne? Bir organdan sentezleniyorlar, değil mi? Hormon yola çıktı. Yani hormonlar aslında bir mesaj ve başka bir organa mesela iletilebilir bu, değil mi? Ve böylece o ulaşan, ulaştırılan organ bu mesajı okuyup ona göre bir tepki verebilir. Vücudu ona göre ayarlar, o organ da ona göre tepki verir. İşte bu mesajı herkes açamaz. Bu özel bir mesaj. Herkes okumamalı diyorum. O yüzden mesaj için bir pin kodu soracağını hayal ediyorum. Yani pankreasın P'si ve dedim ya bunlar paket halinde, yani aynı organdan salgılanıyorlar zaten. Diyorum ki insülin ve glukagon. Pankreasın P'sini kullandım. İnsülinin in kısmını kullanıp pin kodu sorduğunu hayal ediyorum. Bu hormonların yani pankreastan salgılandıklarını böylece hatırlayabilirim. Pankreasın farklı farklı özelleşmiş hücreleri varmış. İnsülin farklı hücrelerinden salgılanırken glukagon da farklı hücrelerinden salgılanıyor. Demişler ki glukagonun salgılandığı hücreler, pankreas hücreleri, alfa hücreleri. Nasıl aklımda tutuyorum? A harfi sadece glukagonda var. İnsülinde yok gördüğünüz gibi. Alfa'da e, A harfiyle bağdaştırdığımız bir sembol olduğu için buradan aklıma gelebilir. Ardından alfadan sonra hangi sembol geliyordu genelde? Geometride falan da kullanıyorduk çokça. Beta. Ee, insülinin salgılandığı pankreas hücreleri de beta olarak isimlendirmişler. Şimdi geldik ayrı ayrı özelliklerine. Peki insülin ne yapıyor? Diyelim ki sen yemek yedin. Kan şekeri düzeyin normal, normale göre yükselmeye başladı. Normali buysa diyelim ki senin kan şekerin biraz artmaya başladı. Vücut uyarıldı çünkü normal değil. Kandaki düzey bu olmalı ki sağlıklı bir şekilde yaşamına devam et. Yani homeostazi.
Vücudun dengesini sağlamak için. Anladı ya, yükseliyor. Hemen insülini salgılatıyor pankreastan ve insülin, e, pardon, kan şekeri düzeyi düşmeye başlıyor ki normal düzeye gelebilsin. İnsülinin yine in kısmını kullanıyorum. Yani diyor ki insülin kan şekerine in, normal seviyeye in, yani kan şekerini düşüren bir hormon. Peki bunu nasıl yapıyor? Şimdi şekerin kullanılması gereken yerler var vücudumuzda ki enerji sağlasın onları. Mesela kas hücresi olabilir, yağ hücresi olabilir bunlar, karaciğer hücresi olabilir. Yani mesajın alıcısı organdan bahsediyorum. İşte insülin salgılandıktan sonra mesajı o organ açtığında ne yapacak? Kullanıcı hücrenin şekere geçirgenliği artacak. Yani kandaki şeker bu hücrenin içine girebilecek ve girdikten sonra da enerji ihtiyacını karşılayabilir demek. Bu hücre bu şekeri kullanabilir demek olacak. Karaciğerde nasıl bir etkisi var? Hatırlarsanız glikozu glikojen olarak depo ediyorduk karaciğerimizde. Yani artık diyecek ki kandaki değeri çok yüksek, sen bunu glikojene çevirmelisin ki ben elimdeki glikozdan kurtulayım. Yani karaciğeri de öyle bir mesaj vermiş olacak. Glikojen üretimini arttırsın. Ayrıca karaciğerin başka bir görevi de ihtiyaç halinde protein ve yağı glikoza, karbonhidratlara çevirebilmesiydi. Ama şimdi artık glikoz fazla olduğuna göre ben bunu yapmak istemem. Yani karaciğerde bunu da etkisiz hale getirme etkisi olabilir insülinin. İnsülin kan şekerini normal düzeye getirmede bu kadar önemliyken bazı insanlar insülin salgılayamıyorlar. Bu yüzden de kan şeker düzeyleri yüksek seyredebiliyor. Dengeye getirememek kötü bir durum oluşturuyor ve vücudun bundan kurtulması lazım. Tip bir diyabet yani şeker hastalığı olan insanlarda işte insülin salgılanamıyor ya da yeterince salgılanamıyor. O tarz bir sıkıntı oluyor. O yüzden de dışarıdan enjekteye ihtiyaç duyuyorlar dengeye getirebilmek için. Peki dedik ya, doğal bir şekilde insülin salgılayamıyorlar şeker hastaları tip bir şekilde olanlar. Peki ne oluyor sonra? Vücut fazla şekerden kurtulmak için kandaki Onu, onu idrarla atmaya çalışıyor. Yani bu insanların idrarında şeker var. Hatta bu yüzden lisedeki biyoloji hocam çok güzel bir örnek vermişti ve benim de hala aklımda. E, demişti ki dışarıda diyelim ki şeker hastası olan biri işedi yere. Hemen ardından görürsünüz ki onun idrarında sinekler toplanmaya başlar. Çünkü idrarda, idrarında o kişinin şeker vardır. Sinekler de hazır e, yemeği bulunca oraya hücum eder demişti. Siz de bu manzarayı hayal edin, aklınızda kalması kolaylaşabilir. Sıra geldi glukagona. Demiştik ya hani zıt etkide çalışıyorlar. İnsülin dedik, indirdi normal düzeye şekeri. Glukagonda diyelim ki aç kaldık ya da proteinden zengin beslendik, işte ağır egzersiz yaptık falan filan. Kan şekeri düzeyi normalden birazcık aşağıya indi. Hemen uyarı verildi. Dikkat, dikkat, dikkat. Ve glukagon salgılandı. Diyecek ki normal düzeyine çıkart şekeri ve normal düzeyine çıkartıp mutlu mesut hayatımıza devam edebileceğiz. Zaten ismi de glikoza benzer ya, yani glikoz ilave ediyor gibi aklımızda tutabiliriz kan şekerini arttırdığını. Yine mesaj gitti. Glukagon salgılandı, mesaj gitti. Diyelim ki karaciğer, karaciğer hücremiz nasıl bir tepki verecek? Tabii ki de şurada demiştik ya, glikozu glikojene çevirdi burada. Ama bu sefer benim glikoza ihtiyacım var. Yani glikojeni glikoza çevirmeli diye e, onu dürtükleyeceğim bu hormonla. Ve demiştik karaciğerin başka bir işlevi protein ve yağın glikoza çevrimi. Ve artık mutlu mesut bir şekilde bu süreci devam ettirebilir karaciğer. Bunu arttırmak için dürtükleyebilir glukagon, çünkü glikoza ihtiyacımız var. Glikozu ilk olarak kullanıyoruz enerji için.